Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal Biyoloji Soru Bankası çözümüne devam ediyoruz. 10. sınıf mitoz bölünme test numaramız 5, bölüm testi 3 diye geçiyor arkadaşlar. Sayfa 18. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Hayvan hücrelerinin mitoz bölünmesinde 1, 2, 3'ten hangileri gerçekleşir diye sorulmuş. Şimdi mitoz bölünmede arkadaşlar homolog kromozom ayrılması demiş. Homolog kromozomlar birbirinden mayoz bölünmede ayrılır. Mitoz bölünmede ayrılanlar sadece kardeş kromatitlerdir. Bu gerçekleşmez. Hayvan hücresi olduğu için sitokinezin ara lamel oluşumu ile gerçekleşmesi bitkilere özel bir durumdur. Ara lamel sadece çeper olduğu için bakın bu şekilde bitkilerde gerçekleşir arkadaşlar. Bu da yanlış. Ama iğ ipliklerinin oluşması hayvan hücresi de olsa, bitki hücresi de olsa arkadaşlar mitoz bölünmede, mayoz bölünmede bile iplikleri ne yapar? Ortak olarak oluşur. Cevap onun için Ceyhan olarak bulunmuş oldu. İkinci sorumuza geçelim. Ökaryot bir hücrenin hayat döngüsü gösterilmiştir diyor. Buna göre hayat döngüsünün G1S ve G2 evreleri interfaz evresini gösterirken M evresi mitotik evreyi göstermektedir. Mitotik evrede kendi içinde profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve sitokinezden oluşur diye bilgi vermiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Zaten ip mat sıramız vardı. Şu sıra onu gösteriyor. İnterfaz, profaz, metafaz, anafaz ve telofaz bakın. Mitotik evre interfazdan sonraki şu aşamayı ve sitokinezi ifade etmiş oluyor. Evet, buna göre gerçekleşme süresi hücreden hücreye farklılık gösterebilir mi? Evet, gösterebilir arkadaşlar. Bazı hücreler çok hızlı bölünür. Bazıları çok yavaş bölünür arkadaşlar. Dolayısıyla bölünebilen hücreler için geçerli olan bu sürede ne yapabilir? Değişkenlik arz edebilir arkadaşlar. Döngü belli bölümlerde kontrol noktalarında kontrol edilir mi? Evet, G1'in başında, sonra G2'nin başında ve M metafaz evresinde bakın kontrol edilir. G1'den önce protein sentezi yeteri kadar olmuş mu? Hücrede yeteri kadar enzim ATP var mı? G2'de ise S evresinden sonra bakıldığı için DNA kendini doğru eşlemiş mi? M metafaz evresinde ise bütün kromozomlar hücrenin tam ortasında ekvatoral bölgede yan yana sıralanabilmiş mi? Bunlar kontrol edilir arkadaşlar. Tüm canlı hücrelerde bu döngünün her evresi görülür mü? Tabii ki görülmez. Çünkü prokaryotlarda mesela halkasal DNA sadece kendini eşleyerek amitoz bölünmeyle bölünür. Profaz, metafaz, anafaz, telofaz evreleri görülmez arkadaşlar. Sonra bazı sinir hücreleri mesela çizgili kas hücreleri hiç bölünmezler hayat boyu. G0'a girerler G1'den çıkarak. Bunların hiçbirisi yine görülmez. O zaman bu da yanlış bir ifade olmuş oluyor. Her evresi görülür demek yanlış bir ifadeyi ifade etmiş olduğu için cevabımız 1 ve 2 olarak bulunur. Üçüncü sorumuz.
Aşağıdaki hücre döngüsü evrelerin hangisinde bulunan bir hücre diğerlerinden farklı miktarda DNA içermektedir? Arkadaşlar G1, S, G2, profaz, metafaz, anafaz, telofaz evrelerine bakacak olursak burada DNA miktarımız 2C iken S de kendini artık eşliyor, 4C'ye çıkıyor. 4C bakın 4C, 4C, 4C devam ediyor ta ki sitoplazma bakın bölünüp de 2C, 2C ayrılıp da bölünüp de arkadaşlar telofazda. Daha sonra bakın bölündükten sonra tekrar ne yapıyor? 2C'ye DNA miktarı düşmüş oluyor. Dolayısıyla G1'de 2C olan DNA miktarımız S'de, G2'de, profazda, metafazda hep 4C'dir arkadaşlar. Dolayısıyla burada farklı miktarda DNA'ya sahip olan A şıkkı olarak bulunmuş oldu. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekilde bir bal arısının bal peteği içinde larva döneminden ergin dönemine kadar geçen süreçte gerçekleştirdiği başkalaşım evreleri verilmiştir. Larva ne olmuş? Bal arısına dönüşmüş. Larvanın bir arı olma sürecinde hücrelerinde görülen bölünmeler ile ilgili olarak hangileri doğrudur arkadaşlar? Bol bol mitoz bölünmeler yapmış bu süreçte başkalaşım geçirirken. Sitoplazma bölünmesi boğumlanma ile gerçekleşir. Hayvan olduğuna göre bunlarda boğumlanma olayı gerçekleşebilir. Çeper yok çünkü. Oluşan yavru hücrelerin tamamında sitoplazma miktarı aynı olabilir mi? Tabii ki de olamaz arkadaşlar. Bazı hücreler büyük, bazı hücreler küçük olabilir. Tamamı diyemeyiz bu şekilde. Farklı doku ve organların oluşumunda hücrelerin DNA'ya ait nükleotidleri değişebilir mi? Hayır, mitoz bölünme olduğuna göre tamamen birbirinin aynısı yeni DNA'lara sahip olan hücreler oluşacağı için nükleotidleri değişmesi imkansız arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Bundan dolayı cevabımız Adana olarak bulunmuş oldu. Beşinci sorumuz, bir hücrede mitoz bölünmenin meydana gelmesi için hangileri kesinlikle bulunmalıdır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi çekirdek bulunmalı mıdır? Mitoz bölünmelerde profaz, metafaz, anafaz, telofaz evreleri olacak. İnterfaz evresi olacak. O zaman çekirdek olmazsa bakın bu olay gerçekleşmez. Prokaryotlardaki halkasal DNA'nın bölünmesi amitoz bölünmedir. Bakın normal bir mitoz bölünme değil arkadaşlar. Yine DNA'mız da olmalı ki her halükarda kendini eşleyip çoğaltabilsin, hücre çoğalsın, yoksa sıkıntı olur. Ama sentriol arkadaşlar sentrozomu oluşturur. İki tane sentriol hayvanlara özeldir. Duvar ise bakın bitkilerde olabilir, mantarlarda olabilir arkadaşlar. Bakın bu o zaman kesinlikle bulunmalıdır ifadesini şu ikisi ne yapmıyor? Kuşatmıyor. Ama şu ikisi olmazsa bölünme, mitoz bölünme gerçekleşmez. Onun için cevabımız Adana olarak bulunmuş oldu.
Altıncı sorumuza bakalım. Mitoz bölünme sırasında gözlenen 1, 2, 3 olaylarının meydana gelme sırası hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş. DNA'nın kendini eşlemesi interfaz evresi. Şimdi ip-mat sıramızı unutmuyorduk. İp-mat sonrasında ise sitokinez gerçekleşiyor. O zaman ilk önce interfaz olur mu? Olur. Kardeşlerin ayrılması bakın A anafaz evresinde gerçekleşir. Mitoz bölünmede. Ara lamel oluşumu ise sitokinez bölünme olurken gerçekleşir. Zaten bu sıramız gerçek bir mitoz bölünme sırası olarak verilmiş zaten. Cevap 1, 2, 3 olarak bulunmuş oldu İPMAT sıralamamıza göre. 7. sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıda bir hücrenin mitoz bölünmesine ait bazı evreler karışık olarak gösterilmiştir. Bu evrelerin gerçek sırasını sormuş arkadaşlar bize. Burada bakın biz ne görüyoruz? 1, 2, 3, 4, 5 tane arkadaşlar kromozom var. 1, 2, 3, 4, 5 tane kromozom var burada. Şimdi bunlardan yalnız bazıları şu tek kalmış. Şu ikisi aynı boyda. Şu ikisi bakın aynı boyda. Yani bu aslında bir anormal bir hücre oluşmuş burada arkadaşlar. Normalde bakın bunun 2N olarak düşünecek olursak şu bir tanesi bakın eksik kalmış. O zaman bu 2N eksi 1 kromozomlu bir hücrenin, yani 5 kromozomlu bir hücrenin mitoz bölünmesi olarak karşımıza çıkmış arkadaşlar. Anormal bir durum ile oluşmuş olan, ayrılmama ile oluşmuş olan bir hücre olabilir. Şimdi bu gördüğünüz evre bunun profaz evresi. Çekirdek zarı bakın yavaş yavaş erimeye başlamış. Sentrozomlar bakın eşlenmiş kutuplara çekilmiş arkadaşlar. Bu 2N eksi 1 kromozomlu bir hücrenin, 5 kromozomlu bir hücrenin profaz evresini ifade ediyor. Bu ise bakın 1, 2, 3, 4 yine bakın 5 tane kromozom var ve hepsi ortada bakın sıralanmışlar yan yana. Bu da metafaz evresini ifade ediyor. Sonra şu ise bakın yine 1, 2, 3, 4, 5. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olmuş kromozom sayısı. Burada 6'ya çıkmış. O zaman burada bir baskı hatası var arkadaşlar. Burada kaç tane bakın 1, 2, 3 karışmış biraz da 4, 5, 6 tane. Bir burada eksiklik var arkadaşlar. Muhtemelen dizgiciden kaynaklanan bir hata olmuş diye düşünüyorum. O zaman bu 2n eksi 1 değil arkadaşlar. Biz bunu 2n eşittir 6 kromozoma göre düşünebiliriz. Burada bir eksik kromozom var. Yani şu uzun olan kromozomdan buraya bir tane daha şöyle çizebiliriz arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. Profaz, metafaz evresi. Evet. Sonra bakın anafaz evresi. Bakın kardeşler birbirinden ayrılmışlar. Anafaz evresi. Sonra bakın telofaz evremiz gerçekleşmiş. Boğumlama bakın sürecine geçiyoruz artık bakın. 2N 6'nın bakın 2, 4, 6 kromozom var bakın. Şununla şu homolog, şununla şu homolog, şununla bakın şu homolog görüyorsunuz. Bu da telofaz evresini ifade etmiş oluyor. Sıramız neydi bizim? İp, mat. İnterfaz yok burada. Profazla başlamışız. O zaman 2 profaz olacak. Sonra metafaz 1 olacak. 2, 1.
Daha sonra anafaz 4 olacak. En son telofaz 3 ile bitireceğiz. Bu da hangi şıkta var arkadaşlar? D şıkkında mevcut. Evet, bu sorumuzda bir baskı hatası olduğunu söylemiş olduk. 8. sorumuza bakalım. Kanser sağlıklı hücrelerin bölünme kontrollerini kaybederek kontrolsüz hücre bölünmeleri sonucunda tümör oluşturmasıdır diye söylenmiş. Buna göre sağlıklı hücrelerin kanser hücrelerine dönüşmesinde hangileri etkili olabilir diye sorulmuş arkadaşlar sorumuzda. Hücreler arası haberleşmenin bozulması. Evet, bozulduğu için bakın kafasına göre bölünmeler devam etmiş bakın ve bakın tümör oluşacak kadar fazla bölünmeler meydana gelmiş. Programlanmış hücre ölümlerini kontrol eden genler bozulmuş olabilir mi? Evet, bakın hücre ölümleri gerçekleşmediği için bakın bu şekilde tümörlü bir hücre kitlesi oluşmuş olabilir. Yine bazı virüslerin bu şekilde hücrenin genetik yapısında değişkenliğe sebep olarak hücrenin bu şekilde çılgınlar gibi bölünmesini ve tümöre dönüşmesini sağlamış yine olabilir arkadaşlar. Bunların hepsi kanser etkisini meydana getirebilir vücutlarımızda. 9. sorumuza bakalım. 9. sorumuz. Aşağıda bir hücrede kromozomun replikasyon öncesinde ve sonrasındaki durumları gösterilmiştir diyor. Buna göre hangisi yanlıştır? Bakın bunlar homolog kromozom. Şu görmüş olduklarınız aynı boyda çünkü. Eşlendikten sonra bakın bunlar eşlenmiş homolog kromozom olmuşlar. K bölgesi sentromer midir? Evet, göbek arkadaşlar sentromeri oluşturuyor idi. L ve M homolog kromozomlardır. Evet, bununla bakın bu birbirinden eşlenmiş olan homolog kromozomları ifade ediyor. Yani şununla şu aslında homolog kromozom. Bu da bunların eşlenmiş hali olmuş oluyor şu L ve M. X ve Y kardeş kromatitler olup aynı kalıtsal yapıda mıdırlar? Evet, bakın kendini eşlemiş, kardeşini yapmış yanına. Dolayısıyla bu onun kopyasıdır arkadaşlar. Aynı kalıtsal yapıya sahip oluyorlar. Y ve Z'nin nükleotit dizilişi aynı mıdır? Y ve Z'nin nükleotit dizilişi aynı mıdır? Bakın bunlar kardeş olmayan kromatitler görüyorsunuz. Kardeşler değiller. O zaman bunlar farklı homolog kromozomlardı. Buradaki genlerle örneğin burası büyük A, burası büyük A olmak zorunda değil ki. Burası küçük A olabilir. Burası büyük B, bakın burası büyük B olabilir ihtimal. Yani bunlar alel genler ama alel genler aynı olmak zorunda değil arkadaşlar. O zaman bu nükleotit dizilişi ne yapabilir? Aynı olmak zorunda mıdır? Değildir. Öyle bir zorunluluk yoktur. Benzer olabilir mi peki? Çok zor. Yani tek yumurta ikizi olacak da o şekilde ancak onlar da kendi arasında evlenemez tabii ki de. Dolayısıyla homolog kromozom demek biri anneden biri babadan geliyor demek arkadaşlar. Bu da imkansız olacağı için Y ve Z'nin nükleotidi aynı olma ihtimali yok. L ve M aynı karakteri etkileyen genleri taşır mı? Evet, bakın A ve büyük A ve küçük A aynı karakteri etkileyen arkadaşlar alel genlerdir. Bunları taşırlar. Cevabımız bundan dolayı ne oldu? Denizli olarak bulunmuş oldu. 10. sorumuza geçiyorum. Son iki sorumuz artık 10 ve 11.
10. soru diyor ki ökaryot bir hücrenin mitoz bölünmesine ait evreler gösterilmiştir. Buna göre hangisi kesinlikle aynıdır diyor arkadaşlar. Mitoz bölünme ise eğer bunların nükleotit dizilişi aynı olmak zorunda. Ama organel sayılara bakın arkadaşlar. Çeşitleri deseydi aynı olurdu ama sayıları birinde 5, birinde 4 tane mitokondri olamaz mı? Olabilir. Bu kesinlikle aynı diyemem. DNA miktarları da eğer mitoz bölünme yapıyorsa kendini kopyaladığı için arkadaşlar mecburen aynı olmak zorundadır. Bundan dolayı cevabımız Ceyhan olarak bulunur. Son sorumuza bakalım. Bitki ve hayvan hücresinin mitoz bölünmesinde hangileri ortaktır diye sorulmuş. Ara lamel oluşumu arkadaşlar bitkilere özeldir. Bir çeper olduğu için bitkilerde meydana gelir. İğ ipliklerin sitoplazmadaki proteinler tarafından oluşturulması, bakın bu da iğ iplikleri sitoplazmadaki eğer proteinler tarafından oluşturuluyorsa bu da bitkilere yine özeldir arkadaşlar. Çünkü bunlarda sentrozom yoktur. Sitoplazmada serbest halde bulunan mikrotübüller bunlar da ne yapıyor? İğ ipliği oluşumunu sağlıyor. Bu da bakın ortak olamaz ama kardeşlerin ayrılması anafazda ortaktır. Yine DNA replikasyonu interfazda ortaktır arkadaşlar. Bunun dolayı cevabımız 3 ve 4 olarak bulunmuş oldu. Evet arkadaşlar, test 5'imizi de bu şekilde bitirmiş olduk. Son testimiz test 6'da görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Kolay gelsin.